Çatılar uçtu, reklam panoları devrildi, ağaçlar yerinden söküldü. Manisa'nın Akhisar ilçesinde kısa süreli fırtına hayatı olumsuz etkiledi. İlçede dün saat on beş otuz sıralarında kısa süreli çıkan fırtına şehir merkezinde hayatı alt üst etti.
Kıyamet koptu ha.
Özellikle şehir merkezindeki yaşlı çınar ağaçları rüzgara dayanamadı. Birçok araç ve iş yeri devrilen ağaç ve uçan çatılardan dolayı maddi hasar gördü. Yollara savrulan ve trafiği engelleyen ağaçlar belediye ekipleri tarafından kaldırıldı. Fırtına yüzünden çok sayıda çatı ve reklam panosunun da uçtuğu ilçede fırtına sonrası yağmurla birlikte dolu yağışı da etkili oldu.